Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
Lan. Şimdi sen tablet
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
manyak tablet.
Zeynep'ika'la ne oynuyoruz Zeynep'ika'cığım?
Oraya nasıl geldik?
Zeynep'ika'la bir arkadaş olalım. Zeynep'ika.
Ya arkadaş.
Arkadaş olalım mı? Oyunda.
Olalım.
O zaman çık.
Ya.
Böyle mi olacağız?
Oynamıyorum o zaman.
Bak ben Zeynep'ika var.
Şu ben dayanayım.
Bak basınca olmuyor. Bak kafayı yememiş oyun. Gördün mü? Çabuk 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 arkadaş olun. İn.
Abi iş gören adam tellermiş.
İn.
Ahmet abi. İş gören adam tellermiş. Onda var mı bak bakayım.
Aa bende şu oyun var.
Vay be.
Bak burada.
İşini bilmeyen kasap.
Tamam.
O zaman zalim Putin.
Aa bu oyunu biliyorum. Şu oyunu biliyorum.
Tamam çıktım.
Zeynep'ika. Gel bakalım.
Özel bir şey var mı? Parçalıyor mu bunu? Ama var ya.
Zıbı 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 zıbı. Zeynep'ika arkadaşlar, Zeynep'ika'da arkadaş oldum. Arkadaşlar Zeynep'ika
Bir şöyle. Bir şöyle yuvarlak. Sıfır yani. Aa. Bir de yuvarlak şöyle şöyle. Heh.
Dışarı sürt, elime sürtecek.
Aa bu benim işte Zeynep'ika. Benim. Al. Al. <laughs> Şimdi arkadaş olacağız.
Neredeyse bulun artık. Valla bir tane bile bile bana soracağım.
Damn boy. Dur bir dakika ben. Çakal seni. Seni çakal seni. Seni çakal. Seni çakal.
Lan kasap gördün bana zaten. Lan iki şuradan bir yere git ya.
Çakal seni. Seni çakal.
Hayır şu işini bilmeyen kasap gelmiş.
Seni çakal.
Lan nerede?
Hadi lan. Yüklen lan. Yüklen lan.
Ya arkadaş.
Yüklenmiyor.
Çok şey.
Yüklenmiyor lan. Bu yüklenmiyor oğlum.
Ne abi söyle hadi.
Aa bu benim işte.
Aile var burada.
I was F. Aha. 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 Aha.
Hello, hello.
Lan dön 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 arkadaşız. Bugünlük biz de arkadaşız. Gördüğümüzden kelle lira. 3 yıldız olmuş tamam bera.
Bera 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 bera. Şimdi bana sıkla hemen.
Hemen zıbı zıbı zıbalap. Evet.
Göktuğ.
Arkadaşlar bir içe gidelim.
Ya Göktuğ hayır.
Çekiyor bende. Zeynep'e oradan kendimizi duyuyoruz. Ya! Videomuz yine başladı.
Lan!
Çünkü çok ses geliyor.
<laughs> Bak şunun üstüne silerim. <laughs> Değmedi, değmedi.
Büyük bir sümük buluyorum şu an.
Lagan. Lagan.
Arkadaşlar ama Zeynep'e da oyun çekmiyor.
<laughs> İşte dedim sana burada çekmez diye.
Ay hakikaten lan güncelleme gelmiş. Yok ya bana. Al bakalım. Ne kadar büyük bir sümük buldum. Sen?
Şu an ben en büyük ismi kurmaya çalışıyorum. Heh. Ellerime bir büyük bir sümük.
La. Aman ya. Anne.
Et gibi çıktı lan. Etten çıkmış gibi.
Et dedin ya, şimdi senin kafana et yağdıracağım. Et yağı bak. Aman yağıyor. Sen görmüyor, ben görüyorum. Sen görmüyorsun, ben görüyorum, ne güzel atıyor.
Gözlerine bir kal, bugün 9 Temmuz'un Cumartesi.
Bak yok işte.
Ama bu da güzel bir oyun ha. Şuradaki de güzel bir oyun ha.
Hadi bana tıkla gel.
Neyse.
Bak
Oo, 6 saatte beri saat.
Göktuğ ve arkana bak. Arkanda burada buraya karakterler var.
Can çekişmiş lan orada.
Ya Göktuğ internet çekmiyor.
Aşağıda.
Çekiyor.
O zaman orada. Git. Sivrisineği.
O zaman ben oraya gideyim. Sen de burada dur. Ben bağırarak sanacağım.
Tamam.
Kola içiyorum.
Doğru. Hayır. Ben de kola istiyorum.
O zaten sen kolayı bitirmiş. Göktuğ hep bak kola içerseniz dişleriniz dökülür. Dişleriniz çürür ve herkes size de gülür.
Benim zaten şu gülücük şeyime çok gülüyorlar.
Aytuğ'un dişlerine bak, yamuk yumuk olmuş kola içe içe.
Zam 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 zım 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 zam zım zam. Patates, patates, küçük.
200 lira var, oldu, şimdi başlayalım. Pepsi.
Babaanne söyle.
Ön nere? Önler nere? Şu bir tane ön. Şu ön. Bir tane de şurada var herhalde. Solda bak.
O ne?
İşte o veya öbürü ön olması lazım.
Zeynep abi çekil.
Anne kaburga olabilir.
Bak açıldı işte.
Şimdi benimki çekmiyor.
Yok da arkana bak. Arkana doğru git. Sende görüntü yok.
Ben de. Bak ben de çiçekler normalde gri mi?
Benim desteremi sevmemişsiniz demek ki geçen sene.
Ama şimdi ben de görmüyorum.
Şöyle ayıp
Abo 10 saatten beri açık kalıyor.
Benimki donmadı. Aa! Bak sen.
Zeynep'ika ben hiç sevmiyorum. Zeynep'ika.
Bak Göktuğ beni görüyor musun?
Görmüyorum seni. Sen hangisisin belli değil.
Ora ne dayı?
Önüne gel.
Baksana. Bu sen misin?
Bak bak önüne bak önüne önüne.
Baktım görüyorum. Ama
Bak bak şu benim şuradaki.
küsüm ben.
Ben bu tarafa geçtim ya işte ben de oyum bak.
Ama ben de çiçek gözükmüyor.
Ne şey.
Ha şurada çiçek var ya, bu çiçek nasıl doğuyor? Şimdi çiçek doğuyordu. Ben de. Doğuyor mu? Ya, aha göndü aha.
Şunu verelim kardeş.
Tibika. Şimdi belli.
Şunu verelim lan.
Heh, gel şimdi şuradan bir tane karakter alalım.
İkimiz de kalktı alalım. Ve şu yere gidip ben. Şuraya gidip Zeynep'ika.
Orada but var diyordu.
Zeynep'ika. Altında doğa yazıyor.
Yok dur ben şuraya yazacağım.
Bu kaburga.
Close.
Sen burada mısın?
O da
Hayır, dışarı çık.
O da şey, o da şey.
Dışarıdayım. Dışarı çık bak. Şu an önüne bak. Bak buralarda karakter var. Şu renkli olan benim.
Ana neye düşün? Ana kıza dönüştüm lan ben. Bak.
Erkek olmuş.
Neden erkek? Aa! Erkek var. Şarj bitiyor ya gittikçe.
Lan ben şuraya çubuk koyduydum 8 sene önce şeyde Cuma'nın
Oldum ya.
Ne sen ne oldun ne oldun?
Buradandı değil mi?
Ne oynuyorsun lan? Bu ne?
İnternet çekiyor.
Bu da mı? Ne kadar güzel olmuş.
Al abi al al abi al abi.
Al seninkinden çekmiştik. Çekmiş.
Sen beni görüyor musun Göktuğ? Ben şu renkli olanım. Şuradaki renkliye bak. Bak şu renkli.
Spor yapabiliyoruz mu? Mum yakabiliyoruz mu? Nasıl çiçek doğuyor ya?
Derimiz çalındığında da Cuma'ya geldiydi. Cumartesi. Kışın.
Göktuğ ben de internet çekmiyor.
10 Kasım'da da nişanımız vardı.
Sana niye
Atayı mı?
Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir.
14.
Görüşürüz.
Ve bye bye. Bu.
Görüşürüz.
Ben kendi doğum tarihimi bilmem lan.
Bye bye.
Ve bay bay.
Bye. Ya artık ben oyun oynamayacağım.
Şeyi var.
Bu oyunu oynamıyorum.
Vallahi diyorum lan.
Bu, kabu, kabu.
Bilmiyorum.
Nerede kapat?
Bu.
Mantı.